Turkuaz T V ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben sunucunuz Hüsna Sarı. Bir salı akşamında daha yine canlı olarak ve yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Bu hafta programımızda her zaman olduğu gibi değerli konuklarımız var. İlk konuğumuz Montreal'den bir sosyal bilimci Nesi Altaras. Konumuzsa Türkiye'den çıkan başarılı bir Netflix yapımı Kulüp dizisi. Söyleşimizde sadece dizi, diziyi değil, varlık vergisini, Türkiye'deki Yahudi göçünü ve Kanada'daki Türkiye'li Yahudileri konuşacağız. Değerli izleyiciler, şimdi programımızda dijital platform Netflix'te yayınlanan Türkiye yapımı bir diziyi, altı bölümlük Kulüp dizisini ele alıyoruz. Türkiye'den çıkan kaliteli bir yapım olduğu konusunda birleşilen dizi, bin dokuz yüz ellili yıllarda İstanbul'da yaşayan Yahudileri ele alıyor ve o dönemin İstanbul'unu, Türkiye'sini anlatıyor. Yahudilerin belki de ilk defa karikatürize edilmeden bir yapımda gösterilmesi ise tüm kesimlerin takdirini aldı. Biz de bu herkesin beğendiği diziyi Kanada Montreal'de yaşayan İstanbullu bir Yahudi Nesi Altaras'la konuştuk. Montreal'de McGill Üniversitesi'nde siyaset bilimi yüksek lisansını tamamlayan sosyal bilimci Altaras, online bir dergi, dergi olan Avlaremos dergisinin editörlerinden. Altaras'la yaptığımız görüşmede sadece Kulüp dizisini değil, bugüne kadar çok az konuşulan varlık vergisini, İstanbullu Yahudilerin çalışma kamplarına gönderilmesini ve Kanada'daki Türkiye'li Yahudileri konuştuk. İstanbul'da ama Kanada'da yaşayan bir Yahudi olan Nesi Altaras, Kulüp dizisinden yola çıkarak bu önemli başlıkları Turkuaz T V'ye özel olarak anlattı. İzliyoruz.
E, bu Kulüp dizisi aslında çığır açıcı bir yapım oldu. E, hem e, Türkiye'de daha önce hiç yapılmamış bir Yahudi hikayesinin anlatımı açısından hem de bunu yapma şekli açısından. E, yani daha önce Türkiye'de televizyonda e, tefeci, dünyayı kontrol eden hayaletli böyle karakterler olarak e, gördük Yahudileri.
işte Kurtlar Vadisi gibi dizilerde vesaire. E, bunlardan çok farklı bir e, yaklaşımı var kulübün. Yani burada Yahudi kadınları görüyoruz e, ve şahıs olarak görüyoruz. Karikatürize edilmiş kötü karakterler olarak görmüyoruz. E, her yaptıkları mükemmel değil tabii. Yani yanlış kararlar da veriyorlar, doğru şeyler de yapıyorlar. Onları ama üç boyutlu insanlar olarak gösteriyor dizi. Bu açıdan e, çok e, yeni bir şey, yeni bir ses e, televizyon için. E, ve tabii bir de bence başarılı olmasının sebeplerinden bir tanesi, yani herkes tarafından beğenilmesinin sebebi gerçek olması. Yani bu Türkiye tarihinde olan bir hikaye. E, illa birinin hikayesinden esinlendiği için değil, gerçekçi olduğu için. Yani daha çok şu anda televizyondaki diğer tarihi dizilerden farklı olarak bu bir işte yeni tarih yaratma çabasından ziyade İstanbul'u olduğu gibi gösteren, bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda hayatı gerçeğini yansıtan bir yapım olduğu için bu kadar beğenildiğini düşünüyorum. E, tabii işte kostümünden set dizaynına kadar e, her şeyde çok çalışıldığı için o dönemi yaşayan, özellikle işte kule dibinde yaşayan insanların e, benim dinlediğim e, izlenimi bunun ne kadar gerçekçi olduğu. Yani kendi geçtiği pasajı, önünde durduğu dükkanı tanıyacak seviyede bir detaycılık var yapımda. Bu da tabii ki çok başarılı. E, dizinin e, İstanbul'un kozmopolitliğini gösterirken toz pembeleştirmemesi de çok değerli. Yani biz bu dizide ah ne güzel komşularımız vardı, ah ne güzel işte onların bayramlarını da kutlardık gibi bir İstanbul anlatısı görmekle yetinmiyoruz. E, genelde daha pozitif azınlıkları içeren anlatılarda böyle bir yaklaşım oluyor. Bunun yerine biz bu dizide asıl e, kurgu alanlarından bir tanesinin Türkleştirmenin uygulanışı olduğunu görüyoruz. Yani bu dizi e, siyasi olarak meseleden kaçmıyor. Evet, azınlıklar vardı ama olmamalarının sebeplerini de konuşalım diyor. Yani nüfusun küçülmesinin, e, azınlıkların etrafımızdan e, ayrılmasının, Galata gibi böyle bir kozmopolit mahallenin yok oluşunun sebeplerini biraz deşiyor. Ve bunu tabii iki seviyede yapıyor. Hem e, kulübün içinde e, Türk, Türk olmayanların listelenip kovulması ve bunun yukarıdan bir emirle yapılması e, hikayesini görüyoruz. Yani aslında taban seviyesinde Türkleştirme nasıl oldu onu incelemiş oluyoruz. E, ve bunun sorunlarını işte <laughs> yetenekli ışıkçı bulunamayışı, çünkü ışıkçılığı geleneksel olarak Ermeniler tarafından yapılmış bir iş oluşu vesaire. Hani bu sıkıntıları görüyoruz. Türkleştirmenin herkes için e, zararlı olduğunu, işte şovu daha kötü yaptığını mesela dizinin bağlamında e, izliyoruz. Ve tabii daha üst seviyede e, İstanbullu Yahudilere özellikle ama genel olarak Türkiye'de azınlıklara etki yapan varlık vergisini görüyoruz. Ve bence bir dizide en açık ve e, dürüst şekilde gösterildiği e, yapım Kulüp. Varlık vergisi bin dokuz yüz kırk iki ile kırk dört arasında uygulandığı süre boyunca e, Yahudi, Rum ve Ermeni toplumunun ekonomik olarak belini kıran e, bir uygulamaydı. Yani varlığının yüzde doksan, yüzde seksen, iki yüz yirmi gibi e, hayali e, vergiler matrah edildi. Bu vergilerin sonucunda insanlar e, eşyalarına, evdeki eşyalarına kadar, işte kalemine, silgisine kadar her şeyini satmak zorunda kaldı. Yine de borcunu ödeyemeyenler de Aşkale'ye sürüldü. Aynı dizideki karakterin ailesi gibi. Bu dizi, e, Aşkale'de, Erzurum'da e, zorunlu çalışmaya sürülen insanların yirmiden çoğunun öldüğünü biliyoruz. E, bunun sebebi daha çok oradaki koşullar ve yaş limitinin yüksek tutulmuş olması. Yani zorunlu yol çalışması yapmaya gönderilen insanlar arasında elli yaşının üzerinde bir sürü kişi var. E, bu insanlar arasında ölenler olduğunu da görüyoruz. Ve sadece Aşkale de değil. E, daha sonra e, Yozgat'ta ve Sivrihisar'da çalışmaya e, sürülenler de oluyor. E, bu sürülen insanlar arasından bir tanesi de benim büyük dedem. E, kendisi makastar veya biçkici dediğimiz işte e, elbise kesme işinde çalışıyordu. E, kesinlikle orta alt sınıf diyebileceğimiz yani pozisyon aslında. E, öyle, öyle fahiş varlık kazandığı için vergilendirildiği gibi bir durum söz konusu değil. Yani burada e, varlık vergisinin ayrımcı amacının açıkça görül-, görüldüğü bir durum. E, Galata'daki evinden alınıp e, aynı Raşel'in, Raşel'in dedesi gibi e, Aşkale'ye sürülüyor Sirkeci Garı üzerinden. sekiz ay kadar orada zorunlu hizmette bulunuyor. E, döndükten sonra da tabii diğer bütün hikayelerde olduğu gibi aynı kişi olmuyor. E, yani bir daha hiçbir zaman işte işe girmek istemiyor kendi adına e, vesaire. Bu travmalar mutlaka e, hayatta kalıyor. Tabii benim için ben kendisiyle tanışamadım. E, döndükten çok uzun bir süre sonra değil, e, kısa süre sonra vefat etti. E, ama dedem, yani babasının evinden alındığını gören dedem için e, bu hayatında her zaman olan bir hikayeydi. Yani anlattığı şekilde söylersem eve bir gün polisler geliyor akşam e, ve çocuklar, evdeki üç çocuk ağlamaya başlıyor. E, bunun üzerine babası dedeme şey diyor: bunlar benim arkadaşlarım, e, biz gidip geleceğiz. E, tabii gidiş o gidiş. E, Aşkale'ye gidiyor, sekiz ay kadar orada kalıyor. E, ve bundan sonra sadece benim ailem özelinde değil, yani genel Yahudi toplumunda e, ve azınlık toplumunda genel olarak e, kırk sene kadar, belki daha uzun süre diğer toplumlar için ekonomik canlılığın geri gelmediğini görüyoruz. E, Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii isteyerek olmuş olması. Bir diğer sebebi de bu vergiyle zaten, zaten fakir olup bu vergiyle iyice fakirleştirilen, e, birçok Yahudinin göçü tercih etmesi. Yani bu dizinin, dizide de gördüğümüz işte İsrail'e göç mefhumu hep arkada duran bir fikir. E, bin dokuz yüz kırk yedi ile elli arasında, e, Türkiye'deki doksan bin kadar Yahudinin yarısı taşınıyor. Yani birden toplum öyle bir küçülüyor ki Balat ve Hasköy'de, bu dizide görmediğimiz diğer Yahudi mahalleleri, Balat ve Hasköy'de sokaklar bomboş kalıyor. Kalan esnaf, Yahudi olmayan esnaf işsizlikten şikayet ediyor. Çünkü mahalle öyle bir boşalmış ki artık oradaki esnafın, e, işini görecek insan yok. E, böyle hızlı bir toplu göçten bahsediyoruz. E, bunun kırk yedide, kırk, kırk yediden sonra olması, varlık vergisinin hemen ardından olması da şaşırtıcı değil. Bu tesadüf değil yani. E, bugün de göçün, e, sürdüğünü görüyoruz. Yani bugün Türkiye Yahudileri, e, on bin kadar kişi, e, ve bu göç sürdüğü için toplumumuz küçüldü. E, görünmezlik tabii bir sıkıntı oldu. Hem istek üzerine hem küçülmeyle beraber. E, dizinin tabii buna büyük bir etkisi olacaktır. E, Türkiye Yahudilerinin eşit vatandaşlık talebini daha açıkça dile getirebilmesi için. E, bu devam eden göçlerden, e, büyük bir hedef de Kanada oldu. Yani hem Amerika'ya nazaran daha açık göçmen yasaları olduğu için, e, hem de eğitim alan insanların göç etmesi daha kolay olduğu için kalıcı olarak, e, bugün, e, Türkiye Yahudilerinden, e, birçok insan Kanada'ya yerleşti. Hem Toronto'da hem Montreal'de, e, bir kısımda Vancouver'da ve bunu hani genelde üniversiteyle gelen veya, e, lise çağında veya daha öncesinde olan çocuğuyla gelen insanlar olarak ayırabiliriz. E, bu toplumun, e, Türkiye ile olan ilişkisi, burada birbirleriyle olan ilişkisi tabii devam ediyor. E, ve göçmen olma durumundan dolayı, e, birbirlerine insanlar kenetleniyor. Yani belki İstanbul'da arkadaş olmayan insanlar bile buraya geldiği zaman, e, bir yakınlık kurabiliyor. E, başka göçmenlerde olduğu gibi. Ben bu kulüp dizisi üzerine, e, çok yazdığım ve kulüp dizisini çok beğendiğim için tabii ki Montreal'deki ka-, Türkiye'li olmayan arkadaşlarıma da tavsiye ettim. E, onlardan da, e, başlayanlar oldu ve gerçekten özellikle İspanyolca bilenler, e, Ladino'yu çok enteresan buldu. Dizinin zaten dili kullanışı çok başarılı. E, ciddi bir danışmanlık almışlar ve çok uğraşmışlar. Dizideki Ladino hiç de öyle baştan savma bir İspanyolca bozması değil, gayet, e, dilin kendisini yansıtmış. E, bu da bence izleyenler için, e, İstanbul'un kozmopolit geçmişini hiç tanımayan yabancılar için inanılmaz bir şekilde tanıtıyor. E, Montreal'den sevgiler deyip bitirebilirim.
Değerli izleyiciler, bugün programımızı yine eğitim alanında hem de gençlerimizin konuştuğu bir köşeyle sonlandıracağız. Haydi Konuşalım köşemizde söz genç arkadaşlarımızda olacak. Şimdi mikrofonlarımızı iki kardeşe, Ada Akın ve Deniz Akın'a bırakacağız. Hem Kanada'yı hem de Türkiye'yi çok iyi tanıyan bu iki arkadaşımız, bakın içinde bulunduğumuz süreci nasıl görüyor, nasıl yaşıyor ve nasıl anlatıyor. Kamera Cüneyt Birol, izliyoruz.
Merhaba, ben Ada.
Ben Deniz.
Gençler Konuşuyor adlı programımızın ilk bölümünü bugün çekiyoruz. Hoş geldiniz. Ee, biz Deniz'le ikiziz, on beş yaşındayız. Covid on dokuz başlamadan bir sene önce Bodrum'a geri taşındık Toronto'dan. Ve bugün sizinle online eğitim ve yüz yüze eğitim hakkında sohbet etmek istiyoruz. Çünkü güncel bir konu. Biz de öğrenciler olarak <laughs> sizinle deneyimlerimizi paylaşmak istiyoruz.
Sence online eğitim nasıldı?
Bence online eğitim ilk başta güzeldi. Çünkü bize on altı Mart'ta geldiler, dediler ki evde kalacaksınız üç hafta. Tamam dedim, çok güzel yani üç hafta tatil yapacağız. Sonra bir buçuk seneye kadar uzadı bu üç hafta. Neye uğradığımızı şaşırdık hepimiz o yüzden. Ee, güzel bir deneyim de emin değilim, güzel bir deneyim miydi açıkçası. Ama, e, oto kontrolümü bayağı çalıştırmak <laughs> zorunda kaldım. Çünkü hoca derste konuşurken kameramızı kapatmak ve mikrofonumuzu da kapatmak bizim için acayip cazip geliyor. O yüzden arka sekmelerden dizi izlemiş olduğumuzu düşünüyorum ikimizin de.
Evet.
Herkesin, bir tek ikimizin de değil mi?
Yalnız değilsin.
A- aynen, bence de. Ee, o yüzden kendi disiplinimizi ölçmemiz için güzel bir zamandı bence online eğitim aslında.
Bence de. Sence hangisi daha iyiydi ama? Online mı yüz yüze mi?
Şimdi online eğitimdeyken bu soruyu bana sorsaydın ben yüz yüze derdim. Ama şimdi yüz yüzeye geçtiğimiz için online eğitim diyeceğim. Çünkü hani <laughs> hiçbir zaman memnun olamıyoruz insanlık olarak. O yüzden bence şu an için online'ı tercih ediyorum. Daha rahat geliyor. Sence?
Bence de online. Sosyalleşmeye çok gerek kalmıyor.
Sosyalleşme yoruyor insanı tabii.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki online'dan yüz yüze eğitime geçmek nasıl hissettirdi?
Açıkçası çok çok stres olmuştum. Okula geleceğim şimdi, arkadaşlarımı tekrar göreceğim. Kiminle sosyalleşeceğim, kiminle takılacağım. Bayağı stres olmuştum ilk başta. Ama sonra da çok sevinmiştim. Ya arkadaşlarımı göreceğim diye. Çok heyecanlı geçmişti yani o okul başlamadan ki yaz tatili.
Ee, onun dışında okula geldiğimizde hiçbir şeyin değişmediğini fark ettim. Biraz hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Çünkü aa okul yine sıkılıyorum falan moduna geçmiştim yani. Sen nasıl düşünüyorsun?
Bence online daha iyiydi. Yani okul tabii daha çok öğreniyoruz on eğitimde.
Evet.
Yüz yüze eğitimde daha çok öğreniyoruz. Daha çok daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Ama online daha rahattı. Çok kameramızı açmamız gerekmiyordu. Mikrofonumuzu açmamız gerekmiyordu.
Aynen, pijamayla derse girmek.
Hoca bir şey sorunca direkt internetimiz kesildi diye biliyorduk. O yüzden online daha iyiydi.
Evet. Profesyonellerden duyuyoruz yani. Bence de haklısın o konuda gerçekten.
Peki aile ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun?
Karışık düşüncelerim <laughs> var. Ee, bence biraz zor oluyor. Bir de stres de artıyor ailenle aynı yerde olunca sürekli. Çünkü tabii annemler de daraldı büyük ihtimalle. Bizi her gün görmekten kurtulmak istiyorlardı. Artık okula gidin yeter moduna gelmişlerdi onlar da zaten birkaç ay sonra. Zorlu bir dönemden <laughs> geçtik hepimiz ailecek bence. O yüzden çok tercih ettiğimi söyleyemeyeceğim. Annem ve babamla sürekli beraber olmanın.
Değdi bence.
Çünkü yapılmayan bir ödev olduğu anda hemen ödevini neden yapmadın <laughs> diye sorgular başlıyor. Pardon anne. <laughs>
Peki okuldaki aktiviteler?
Şimdi okuldaki aktivitelerin yerini hiçbir şey alamaz <laughs> bence açıkçası. Çünkü arkadaşlarını görüyorsun, hocalarla geyik yapıyorsun. Bence çok keyifli bir şey. Ama okulda çok sıkılıyoruz hani bazen teneffüsler on dakika, on beş dakika. Evdeyken teneffüste hani daralınca odamdan camımı açıyorum mesela. Güzel bir müzik açıyorum telefonumla. Ya da basketbol sahasına çıkıp basket oynuyoruz mesela. Yani çok güzel oynuyor muyum bilmiyorum da yine de eğlenceli oluyor. Sence okul mu daha iyi?
Ah, yine online ev daha iyi. Teneffüste basket oynamak, <laughs> YouTube'a bakmak çok daha güzel geliyor. Peki bu süreç içinde okul dışı aktivitelerde bir farklılık oldu mu?
Ee, ben yüz yüze drama derslerine gidiyordum. Onlar kapatılmak zorunda kaldı e, Covid'den dolayı. Onun yerine işte online kurslara başladık ya da Coursera, edX. Bence hepimizin işine yaradı yani bu süreçte. O yüzden yeni insanlarla da tanışabildik. Bence iyi oldu aslında. Çünkü daha bir çevremiz oluşabildi hani.
Evet, online insanlar.
Aynen, bence de.
Ben de yelken yapıyorum. Bize kulübümüz sokağa çıkma yasağı olduğunda izin çıkarttı. İstediğimiz gibi gidebildik. Bizim şimdi arkadaşlarımız evde oturuyorken ben yelkene gidip eğlenebildim yani.
<laughs> Ben de surf yapıyordum bir ara da bu sene çok yapamadım. <laughs> Üzücüydü. <laughs> İyiymiş. Yelken de kendisi çok iyi bu arada. O yüzden yazın gelirseniz artık <laughs> beraber çıkarız. <laughs> Evet, maalesef bu programın sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Bizden kurtuluyorsunuz, merak etmeyin. Ee, ama kısacası yani burada ikimizin de konuşmak istediği şey bence asıl olarak herkesin tercihleri farklı sonuçta. Bazısı online seviyor, bazısı yüz yüzeyi tercih ediyor. Bence günün sonunda sadece derslerimize fokus olmamız <laughs> önemli. <laughs> Öğretmenlerim beni çok sevecek bunu söylediğim için. Ama yani herkes kendi başına, kendi çaresine bakabilir bence. Ee, umarız e, bu konuşma size bir şey katmıştır. Yani bizim kendi bakış açımız paylaşmak istedik. Çünkü sonuçta hep beraber bir sohbet gibi bir şey oldu. Bu arada e, sizin problemleriniz, sorunlarınız ya da konuşmak istediğiniz herhangi bir şeyiniz varsa lütfen turkuaz nokta c a'ya yazın. Çekinmeyin, ısırmayın. <laughs> O yüzden e, sizin sorunlarınızı da gündeme getirmek çok isteriz. Konuşacak zaten daha çok şeyimiz var. Beni bıraksanız iki saat konuşurum. O ayrı konu da. O yüzden bence güzel güzel sohbetler edebiliriz. İsterseniz online da katılabilirsiniz bize. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>
Karanlık bir yerde bul beni. Kaybettiğin gün gibi bekliyorum. Üstümde bir başkasının ceketi. Yine de tanırsın biliyorum. Tanıdık bir yerde bul beni. Kuğulu'da buluşalım. Kalpsizin biri demişsin hani. Bari yorgun dargın bakışalım. Sokaklarda ayak sesleri. Özlemek artık yasaktır. Sildik hafızadan bizi. Fotoğraflarımız kayıptır. Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı. O gece sormuştun ya bana. Uzaklığın en büyük yaraydı. Yaraya gülümsedim. Her sabah yarayı önemsedim. Yarayı hazırladım. Gözlere yarayı temizledim. Yarayı büyütmedim.
Hayalinle kendimi küçümsedim. Denize baktım ömürlerce, tuzunu ezberledim. Yarayı öptüm ellerinden, yarayı dinledim. Benden onda da var dedi, yarasını sevdim. Elini uzattı ne havada kalan en güzel hayalimiz. Yaramızı unutturur, yarayı kapatan aşk, yaradan da derin.
Böylece bu hafta da programımızın sonuna geldik. Değerli izleyiciler, sizler yanımızda oldukça bizler daha güçlü hissediyoruz. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve nerede olursanız olun Turkuaz T V çatısı altında gönüllü olmak için bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizden bize mesaj atabilir veya info at turkuaz nokta c a adresine e-mail atabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz T V'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Geçmiş programlarımızı izlemek için lütfen YouTube kanalımızı takip edin ve gelişmelerden anlık olarak haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. yirminci yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Turkuaz T V olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.